Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Öncelikle şunu söyledik hep. İşaretin netliği. Bakın, işaretin netliği çok önemli dedik. Şuna baktığınızda ya acabalar var mı aklınızda? Yok. Direkt baktığınızda dikdörtgen oyma olarak görebiliyorsunuz. Mesela en çok murç izi diyebileceğimiz bir kısım. Değil mi? Onlarca yer gezdik. Onlarca alan anlattık. Dedik ki bu tip bölgesel olarak gezdiğinizde yani arayacağınız şey bellidir. Yani bölgeyi biliyorsanız bu işareti gördükten sonra ne arayacağınız belli dedik. Bakın uzaktan da gösteriyorum. Şimdi çevreyi de göstereceğim fazla göstermemek şartıyla. Farklı bir bölgedeyiz. Gösterebilirim. Şu kadar. Bakın bu şekilde bir alandayım. Bu alan bu şekilde. Şimdi gelelim bizim her zamanki gibi söylediğimiz cümlelere, doğruluğa, gerçekçiliğe. Dikdörtgen oymanın yan tarafında murç var. Yön bu taraf mı? Acaba gerçekten bu taraf mı? Ama sosyal medya üzerinde paylaşılan bilgiyle gerçek bilginin arasındaki farkı şimdi daha net anlayacaksınız. Yani şu murç izini görünce, şuradaki murç izini, ya işaret mezar o tarafta. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu işaretin bir tane mezarı yok. Bakın bu işaretin bir tane mezarı olamaz. Bu yapılan, yani şu işarete aykırı bir durum. Yani bu bir ritüeldir. Bir inançtır. Yapılması gereken bazı şeyler vardır. Onun için bu yapılırdı. Her yerde yapılıyor. Bakın Türkiye'nin birçok noktasında yapılıyor. İşaretin kalitesine diyorum yine bakalım daha yakından. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten sert bir kayayı çok dizaynı güzel bir şekilde, görselliği güzel bir şekilde kesmiş ve işlemiş. Şimdi sıra geldi hemen hızlıca fazla uzatmadan. Bu tipi bölgesel olarak biliyorsanız arayacağınız mezar tipi de kaya içi. Bakalım. Bakın. Şimdi şuradan bakın şu tarafa bakmıyorum. Bakın. Bu tarafa hiç bakmayacağım. Önce açılmış iki mezarı göstermek istiyorum. Bakın kaç adımmış onu da hesaplayalım. Ve 22 adımda 2 adet mezar. Bakın burası genişlemiş. Şu şekilde baktığınızda. Asıl mezarı en net şekilde anlatan kısım şu görmüş olduğunuz kavis kısmı. Burası küçük bir mezarmış. Yetişkin bir insanın mezarı değil. Bakın burası yetişkin bir insan için değil. Yaklaşık 1.30 1.40 arasında şu görmüş olduğunuz ara mesafe. Küçük. Sonrasında şu alanlarda patlatılmış. Şurayı görüyorsunuz.
Kaya içi mezar dedik. Bakın bundan önce onlarcasını anlattım. Değişen bir şey yok aslında. Çünkü mantık aynı, yapacakları işlem aynı, ritüeller aynı, zihniyet, düşünce, her şeyler aynı aslında. Sadece bölge değişiyor, kaya tipi değişiyor, alan değişiyor ve içine yatan insan değişiyor. Onun dışında değişen pek de bir şey yok. Şimdi iki tane açılmış mezar gördük. Doğru mudur? Şimdi gelelim bir de bunun duruş şekliyle. Bakın bunun duruş şeklinden baktığımızda iki tane sol tarafta, yani şu şekilde baktığımızda ne tarafta oluyor? Tam da şey olarak söyleyeyim. Kuzey yönde iki tane, yani tam kuzey olmamak şartıyla kuzey yönde iki tane mezar gördük. Şimdi bakın bu alan kazılmış. Şuranın gerçekçiliğine bakalım. Bakın şuradan taşın kesimiyle mezarın görüntüsü belli. Bakın burada da bir mezar varmış. Bu mezar da görmüş olduğunuz gibi dağıtılmış. Açık mezarı dağıtabiliyorlar. Bu da ayrı bir şey. Geçelim. Başka var mı? Şöyle de göstereyim. Gitmeye gerek yok. Oralarda başka mezarda yok. Şimdi bu tip kaya içi mezarların üst kapakları duruyorsa boşluk az, bakın çok az bir boşluk olmak şartıyla mezarda boşluğu oluşabiliyor. O boşluğu yakalamak biraz zor. Ama şimdi diyorum ya, hızlı bir şekilde boş deneme yapacağım. Herhangi bir bölgesel olarak bir boşluk verirse onu yakalamaya çalışacağım. Yakalamazsam da zaten bunu görmüş olacaksınız. Şu noktada da bir kuyu tarzında bir alan var gibi ama dolduğu için mezar da olabilir. Yanlamasını tam dik olmak şartıyla bilemiyorum ama diyorum ya şu anda dolu. Yani taşlardan anlayamıyorsunuz. 3 tane mezar gördük ama 3 tane için şu görmüş olduğunuzu yapmazlardı. Hızlı bir şekilde bir çubuk denemesi yapalım. Bir alan tarama denemesi yapalım. Şöyle işaretin olduğu yere koyayım. Onca yere gittik. Evet. Bakalım ilgi çekeceğim bir yer var mı? İlgi çeken bir yer varsa biraz hareket edelim. Aşağıda su var. Suya etkileşim vermemesini istemiyorum.
Geri geri gidelim. Şöyle biraz daha sağa sol yapalım. Bakın görüyor musunuz? Sadece aşağı yönde bir vuruş var. Onun dışında pek de bir şey yok. Şimdi şu aşağı kısma gelelim. Bakın aşağısı her zamanki anlattığım gibi. Bekliyoruz. Diyorum aceleniz yok. Aklınızdan ne geçirdiğiniz hiçbir önemi yok. Hiçbir şey geçirmeseniz daha daha iyi. Yani şu anki tuttuğum şeyle alakalı bir mezar, bir define, bir şey geçirmeyin. Şu anda sağlıklı bir tepkime yok. Şurada mı sanırım bir değişik bir şey. Demin biz buradan başladığımızda arkaya çekmesine de bakalım. Hadi diyelim ki kendim yaptım. Değişik. Bakalım gerçekten boşluk mu? Şu noktada sanırım biraz daha geri. Evet. Koluma çarptı şu anda. Biraz daha sağlıklı. Yeterince açık. Sanırım bir boşluk var. Şu görmüş olduğunuz kısımda. Bakın şurası. Bizim alanı görüyorsunuz. Çubuğu oraya bıraktım. Yine aynı şekilde başlıyorum. Aynı tepkileri almak çok önemli. Bir başka boşluk. Şu anda boş içi. Nasıl bir tepki verecek? Bekliyoruz. Şöyle dönelim. Uzakta da tutayım. Net görünsün.
Şöyle biraz daha kaldırayım. Ben oraya gitmek istemiyorum. O döndüğü kadar dönsün. Şu anda tekrar geliyorum. Değişik. Şu anda geziyorum. Acaba gerçek mi? Bakın hemen yani diyorum hemen alalım alalım falan bir şey yok. Ne kadar gerçekçiliği var. Bekliyorum. Bu tarafa aşağı doğru çekti. Şimdi bir de tam üstüne gelelim. Nasıl bir tepki verecek? Koluma çarpmaması için uzakta tutuyorum ama bakın tam işaretli noktamız. Bu şekilde sürekli eliniz yatırmabiliyor. Yani el kas dediğimiz olay olabiliyor. Bakın tam burası. Şu taşı unutmayın. Gerçi görselde gösteremeyeceğim ama hızlı bir şekilde burada gerçekten bir şey var mı yok mu? Ona da bakalım. İşte arkadaşlar yerimiz bura. Şimdi de şöyle yapacağız. Görüntüleme cihazla da bakıp gerçekçiliğimizi kendi kendimizi kandırmamamız gerektiğini göstereceğiz. Abi aldığımız sonuçlarda bu defa değerlendirmeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak ben de bilmiyorum şu anda.
Evet arkadaşlar, şu anda minerallerimizi de eledik. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şu noktada bir kızarma var. Görüyorsunuz. 64 santim olarak. Burada da boşluk olabileceğini düşündüğümüz kısım 62 santim olarak. Buradaki alanda yine 67 santim olacak şekilde görebiliyoruz. Şu anda diyorum ya, şu noktayı, yani şu iki nokta biz bu şekilde gezdiğimiz zaman işaretli taş tam bu noktada kalıyor. Yani işaretli kayaya yakın bir noktada. Hemen şöyle yapalım. Çıkalım, normalden devam edelim. Şu anda gimbal'ı çıkardım ama arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yeri hatırlıyorsunuzdur. Bakın. Şu şekilde yerimiz, burayı tamamen taradığımızda o noktada bir boşluk veriyor. Hani bir boşluk, bir işleme şeysi var. Aynı zamanda yanında da bir metal görüntüsü var. O da değişik bir şey. Onu da anlatacağız. Dediğimiz gibi şuradan hemen size şunu yapmak istiyorum. Evet. Şu anda gimbal takılı değil arkadaşlar. Mezarın derinliklerine baktığınızda en dip kısmı yaklaşık dediğimiz gibi 60-65 santime denk gelebilecek seviyede. Belki bir tık daha fazla olabilir burası, 75 kaya yükseltisi. Orası 60'tan daha az. Bu da ne demek oluyor? Yani sinyalin gerçekçilik boyutu olabilir. Hemen bu görüntüyü alır almaz kazmıyoruz. Yani diyoruz ya zaten bunların %70, %80'i bunlar boş diyoruz. O dönemin mezarlarının içinde bir şey olmaz diyelim. Güzel bir işaret. Şu görmüş olduğunuz alanın aslında bu aldığımız şey. Bir de buranın en güzeli olan var. Bu işaretin en büyük mezarı var. Şimdi onu arama sırası geldi. Kaya içi aynı şekilde arkadaşlar. Bakın bu tip bir mezarın, şu görmüş olduğunuz bir işaretin, hani bu dakikadan sonra kimse izlemeyecek diye anlatıyorum bunu da. Muhtemelen sadece izlemesi gereken insanlar izliyordur. Toprağa kazsanız toprak burada bir karış, hadi bilemediniz en fazla 20 santim burada. En fazla zaten çoğu kayalarda görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi. O yüzden arkadaşlar diyoruz ya, yaptığımız işi en azından biraz mantıklı. O görüntüdeki alana da zaten mineralleri eledikten sonra, ama yanında da diyorum ya, iki tane değerli bir demir, yani bir metal sistemi göründü. Bir bakacağız. Cihazda yüzeysel zaten 60 santimde ne olsa görebilecek durumdayız. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.